Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda ben de o hani bazı YouTuber'lar, böyle büyük YouTuber'lar, 3 milyon 2 milyon aboneli YouTuber'lar kod dağıtıyor yani. Böyle ücretsiz ödül veren link falan. Onlardan ben de yapmayı öğrendim. Artık yani sizin yapacağınız şeylere göre ben de onları yapabileceğim. Ve yani ilk çekilişimi sonraki videoda yapacağım ama belli şartlarım var. Şimdi burada yani belli şeylerle bu iksirden kazanıyoruz. Şimdi neye ihtiyacımız var bizim bu iksirlerden kazanmak için? Bedava iksir topla, bu zaten bir şey değil. 50.000 görüntüleme YouTube için. Yani siz benim videolarımı izledikçe yani burası dolacak ve burası dolduğunda ben size ödül verebileceğim. Ve 5000 beğeni mesela. Siz bunu attığınız zaman, bu videoyu mesela gördünüz, attınız, ben size vereceğim. Ne kadar atarsanız o kadar. Tabi TikTok falan da var da benim TikTok yok yani. Abone olursanız artacak ve yani ben çekilişi sadece abone olanlara ve beğenenlere ve yorum atanlara yapacağım için. Yani ben onları yapmayı göremeyecekler. Yani içerik oluşturucu kodu bunu da alırsam artık yani herkese atarım herhalde. Yani günlük ödül falan da var. Ben size elimden geldiğinde atmaya çalışacağım. Bu ne? Bilmiyorum ama neyse. Tüccar pazarına geldiğimde buradan size verebileceğim şeyleri görüyorsunuz. Direkt Brawl Stars'a gelelim. Çünkü zaten yüksek ihtimalle Brawl Stars'ta yapacağım ben bunu. Sultan Carl görünümü. Burada 35.000 şeye size 5 tane kullanılabilir gerçekten olacak Sultan Carl. Bu oyunda çok güzel bir kostüm, animasyonu var, her şeyi var. Yani bu oyunda galiba 149 elmastı ve yani çok iyi gözüküyor bence. Burada Muhafız Rico var. Bence yani oyunun en iyi ilk 20 kostümüne girer bu. Bu giremez ama bu girer. Çünkü bu benim gözüme daha güzel görünüyor. Ve bu da 149 taş. Yani isterseniz tabi zamanla Clash Royale'de çektim. Şimdi bu Clash Royale şeylerini de verebilirim size. Yani her şey olabilir yani. Ama önemli olan benim şuradan puan kazanmam. Ben şuradan puan kazanam. Bakın ben şuradan bunları kazanamazsam yapamam. Neden? Bakalım mesela kaç, ne kadarmış, buraya girmeyelim. Tüccar pazarı. Ne kadarmış? Pandanita bile 10.000. 5 tane Pandanita. Ben size Sultan Carl almak istiyorum ama Pandanita işte. Pandanita bile çok pahalı. Bu yüzden bana destek olmak için, yani bana değil size aslında. Çünkü ben bu şeyleri tabii kendime de alırım da size de alacağım yani.
Bu yüzden bu videodan, yani bu videoyu beğenin, bu videoyu abone olun diyecektim. Bu yüzden çok saçma bir cümle olacaktı. Ondan biraz karıştırdım. Ama siz bu videoyu ya yine bu videoyu abone olun diyeceğim. Siz işte kanala abone olun. Yani bunlar zaten kanala abone oldukça birikiyor. Bu videoyu 700 kişi görse, bizden 300 abone değil miyiz? 700 kişi görse, 700 kişi daha bense 2500 bize gelecek. 50.000 görüntülenme geçse bize gelecek. Böyle böyle birikecek ve her gün günlük hediye var. Ben size neler şey yapacağım, vereceğim ve çok beğenirseniz ki imkansız gibi bir şey. İçerik oluşturucu kodundan 20.000. Bayağı fazla. Ve yaklaşan ödüller de var burada. 250 takipçi TikTok, ben TikTok kullanmıyorum. 2K abonelik. Ben yani yaklaşamam pek de. 7K beğeni, bedava iksir topla 10x. Bunlar pek bir şey değil sanırım. Aldığım ödülleri yönetiliyor. Ne almışım? Bir tane bundan almışım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Sağda solda bir video var. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Görüşürüz.